Herkese merhaba. Konuğumuz tabii ki tasarruf uzmanımız Mert Başaran'la birlikteyiz.
Keyfim yerindeydi, gelemedim.
<laughs> Keyfin kötüyken mi alalım seni?
E, tabii ben uyarmaya geliyorum insanları.
O zaman yatırımcı psikolojisine geleyim mi biraz?
Yatırımcı yatırır yani. Yatırımcı bakmaz.
Bu piyasada ne yapmasın diyecektim. Ona cevap verdin zaten.
Bakmasın abi. Bakmasın abi mümkün yani.
Temel düzey belki teknik, en azından grafik okumayı öğrenmeye çalışsın.
Haberleri geliyor. Bugün yine rekor kırdı. Bugün yine rekor kırdı. O zamanlarda bakarım.
Orada ne ucuz kalmış? Belki oraya bakalım.
Evet öyle yapsınlar böyle. Amerika on yediden mi dönecek? on altıdan mı dönecek? Ben on altıda çünkü bir yer görüyorum. on altı dört yüz acaba oradan mı döner yoksa on yediden mi? Ona bir baksınlar.
Herkese merhaba. Dünya Gazetesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz ve Cebimdeki Dünya'ya da hoş geldiniz efendim. Konuğumuz tabii ki tasarruf uzmanımız Mert Başaran'la birlikteyiz. Mert hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba. Şükür iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Geçen hafta görüşemedik. Tam da görüşemediğimiz hafta piyasalar yukarıya doğru gitmeye başladı.
Evet. Ondan keyfim yerindeydi, gelemedim.
<laughs> Keyfin kötüyken mi alalım seni?
E, tabii ben uyarmaya geliyorum insanları. Piyasa kötüyken panik olmayın, çıkacak diyorum. Çıkınca gelmeme gerek yok yani.
Ama iyiyken de uyarmak gerekebilir. Şimdi konuşacağız zaten.
Evet tabii.
Peki Avrupa yukarıya gidiyor, Amerika aşağıya geliyor. Biz biraz ortada seyrediyoruz ama pozitifiz. Sonunda on bin iki yüzü de aştık kalıcı olarak.
Çok şükür.
Ee, şu anda seninle konuşurken on bin sekiz yüzlerde piyasa.
Evet. Neredeyse tarihi zirveye geldik yani. Bakınca T L bazı tarihi zirvemize geldik yani.
Ee, on bir bin iki yüzde hep böyle oraya bir dokunduk, geçemedik dediğimiz oraya doğru gidiyoruz.
Ha. Evet.
Ne diyorsun ya? Nereye gidiyor endeks?
Beklenen bir şeydi. Yani şaşırdım <laughs> diyemem yani. Borsa çok ucuz söylüyoruz sürekli yani.
En son yayınladığımız Pazartesi Cebimdeki Dünya programında Kıvanç da bizimleydi.
Hmm.
O zaman söylemiştiniz iki, ikiniz de. Özellikle şunu demiştin, e, buralardan da almayacaksak en ucuz biz kaldık, e, artık borsaya yönelmemiz gerekiyor diye.
Evet.
Ben demiştim yayın olacak şimdi senin için.
Evet.
Nereye gidiyoruz biraz dinleyelim hadi senden.
Nereye gidiyoruz? Yani on bir bin iki yüze yavaş yavaş gider. Az kaldı zaten. Bir tarihi zirvemize geliriz. Orada bir zorlanırız, dururuz, ederiz. Sonra orayı da kırar, gider. Yani borsa bu devamlı artar yani. Bunu insanların anlaması lazım yani. Bir, sürekli bunu anlatıyorum insanlara. Endeks devamlı artar. Tarih zirvelerini geçer arkadaşlar. Yani. Bu garanti bir şeydir. Yani dünyada tek bildiği şey o yani. Hani şey gibi düşün yani. Dolar nasıl bir gün geliyor tarih zirvesini geçiyor. Altın nasıl tarih zirvesine geçiyor. Borsada da böyle. Dolayısıyla dünyanın en kolay şeyi borsa dipteyken bu yorumu yapabilmek <laughs> aslında, tamam mı? Yani aslında çok daha iyi olmana gerek yok. Mühim olan gittikten sonra endeks, hep onu söylemiştim o programlarda. Borsa bir gün bu zirvelerini kıracak. Oralara gelecek. O zaman sekiz yedi yüzden beri söylüyoruz bunu. Ama sizin hisseniz gidecek mi?
Gidecek mi?
Senin seçtiğin hisseler gidecek mi? Bunda, bu burada çok mağduriyet olacak dedim. Ya bir gün endeks on beşte olacak. Bak bugün o bir gün ama ya iki yıl sonra olsun, bir yıl sonra olsun, altta bilmiyorum. on beş, on yirmi de olacak. O zaman ama yine insanlar zararda olacak. Sorun oradan kaynaklanıyor. Çünkü insanlar doğru hisseleri seçmiyor, endeksi götüren hisseleri seçmiyor, endeksin dışındaki hisseleri çok seçiyor. Endeksle alakası olmuyor. Sonra da endeks gitti, ben niye kazanmadım? Senin hissen endeksle çok alakası yok diyoruz bazen.
Evet.
Dolayısıyla biraz endeksin gideceği dönemlerde endekse götüren, endekse Uygun, yön veren, yani büyük hacimli şirketlere gitmek lazım.
Yön veren.
Ama hani şöyle bir gerçek var tabii. Türkiye borsası çok ucuzdu. Dünya borsasında özellikle Amerika çok şişikti. Amerikan borsasının çok şişik, şişik olduğunu da yine söyledik.
Amerikan borsası son bir ayda beş milyar dolar kayıp yaşamış.
E normal yani. Mesela orası niye düştü diyorlar. Yani ben şaşırıyorum tabii de niye diyenlere ama tabii bilmeyenler diyebilir tabii. Ona da bir şey demiyorum. Hani, hani Nasrettin Hoca fıkrası gibi yani on binden yirmi bine gitmiş Nasdaq yani. Tarih zirvesine gitmiş.
Hı hı.
Hatta yirmi birleri falan da şey yaptı. yirmi bir beş yüz falan. E şimdi bu kadar çok artan yerde de bir düzeltme gelecek. Çok şişen bir şey düşecek.
Evet.
O şey demek değil yani. Hani Amerika bizden daha kötü ekonomisi var. Bizim Türkiye olarak daha iyi ekonomimiz var demek değil tabii yani. Amerika çok çıkmıştı. O biraz düşecek. Biz çok dipteydik. Ondan çıkacağız. Yani hani Einstein'ın dediği o relativity. Yani her şey görecedir. Yani bir şey çok artarsa yavaş yavaş düşebilir. Bir şey çok düşükse, düşükse de artabilir. Bizim borsamız düşüktü, artıyor. Amerika'da korkunç artmıştı. Yani şeyler acayip yüksekti oradaki hani değerlemeler. Özellikle o iki tane şirkette bir Tesla çok acayip artmıştı. Tesla acayip bir balon oluşuyor Tesla'da bazen. İnanılmaz.
Evet.
Tesla'nın değeri dünyadaki bütün otomotiv şirketlerinin değerinden falan fazla oluyor. Yani gelecekte yapacağı bin yıllık satışı falan fiyatlıyor falan.
Evet.
E dolayısıyla arada böyle Tesla'da büyük çöküşler olması normal.
Düzeltmeler gerek.
E aynı şekilde Nvidia da öyle. Dünyadaki bütün çipleri kendi satacakmış gibi fiyatlanıyor. Orada da bir balon oluşuyor. Yani borsalar böyle bir şeydir.
Hı hı.
Orada çok olduğu için de orada bir düşüş oldu. Tabii oradaki şirketlerden de çıkan büyük yatırımcılar, fonlar, hep söyledik, o zaman da konuştuk bunları sendeki program. Emerging market dediğimiz Türkiye'nin olduğu piyasalara gitmek istiyorlar gibi piyasalar. E orada bakıyorlar kim var?
Avrupa tarafına da yönelim var şu anda.
E Avrupa'ya yöneliyorlar, diğer ülkelere gidiyorlar falan. E burada Türkiye'de ucuz kaldığı için gidiyorlar. Nereye kadar giderler bilmiyoruz ama gelmeleri iyi oluyor, hoş geldiler. Bizim Türk yatırımcısını da tabii etkiledi. Bir de tabii şey de var. Bizde faiz düşüşü olmasının da etkisi var. Faiz düşüyor.
Evet.
Bakın faizde korkunç bir para var.
Ama para piyasası fonlarında hala e, iyi bir meblağ duruyor.
İşte ama ama, ama zaten e, tabii ama oradaki para o kadar büyük para ki o paranın yüzde onu bile çıktığında, yüzde beşi bile çıktığında burayı etkiliyor.
Oradan çok şu an daha çıkış olmadı. Daha zaman değil bu arada. Daha iyi getirileri var çünkü. Evet.
Yani mesela atıyorum bana bugün para geldi ya da birine para geldi. Eskiden adam P P K'ya koyuyor. Diyor ki koymayayım artık diyor. Çünkü hem stopaj arttı diyor. Yani eskiyi bozmuyor insanlar çok fazla ama yeni girerken biraz imtina ediyorlar.
Evet.
Yeni gelen parası olan nereye koyayım? Biraz borsaya koyayım demeye başladı. Bu çok büyük rakam değil ama küçük bir rakam bile olsa, bir kısmı bile yansısa bu daha yeni başlıyor. Bu her bir ayda bir, iki ayda bir faizler düştükçe daha çok. Dolayısıyla önümüzde ciddi bir beklenti var.
Doğru.
Yani bir yıl, bir buçuk yıl boyunca ha bugün faiz düşecek, ha yarın düşecek. Faiz düştüğünde o para nereye girecek denecek. Borsa bir daha hareketlenecek. Sonra bir daha olacak. Sonra bir daha. Dolayısıyla en sevdiğim benim dönem böyledir. Beklenti var yani. Bir yıllık, bir buçuk yıllık beklenti var. O her beklenti de üzerine koyar borsa. Burada önemli olan işte o borsa koyduğunda arada düşüşler de olacak. Orada dengeli hareket etmek lazım. Doğru yönetmek lazım.
E şimdi on bir bin iki yüze doğru gidiyoruz. Hani on bin sekiz yüzlerde yazıyoruz. Aşamadığımız nokta orasıydı. Oraya yaklaştıkça zaten mutlaka yakın vadeli işlem yapanlar da bir kar realizasyonu görecekler.
Tabii.
Hani Ee, uzun vade düşünenler için belki çok önemli olmayacak ama kısa vadeli işlem yapanlar için illaki bu satışlar gelecek ara dönemlerde.
Tabii biz bile yaptık ya, bir şey vardı elimizde. Çok acayip bir anda çok hızlı hareket yaptı. Mecbur kaldık. Biraz bu kadar da hızlı artınca biraz satalım dedik. Sattık falan yani.
O zaman oraya gelelim bir dakika.
Evet.
O, biz bile yaptık dedin.
Hı.
Ee, şu andaki senin e, stratejin nedir? Seni daha önce söylemiştin. E, sekiz bin yedi yüz ve dokuz bin civarlarından ben zaten e, artık borsada toplamaya başladım hisse demiştin.
Hı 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 hı.
E, şu an hala alıyor musun peki ya da yatırımcılara e, ne dersin?
Şimdi ben biraz farklı bakan bir adam olduğum için ben sürekli mal almayı veya mal satmayı sevmiyorum. Benim daha böyle iki üç yıllıktır trade'lerim. Ben genel trendlerin dibine doğru alırım. Böyle kimsenin konuşmadığı zamanda beklerim. O hep söylüyorum. Ayı piyasasında kimse konuşmazken alırım.
Hı hı.
Boğa piyasalarının sonunda da böyle herkes çok konuşurken de böyle satarım. Şu an böyle satılacak kadar acayip bir nokta değil. E alınır mı? E bu rakamdan almak biraz beni korkutur. Şimdi ben daha yeni yani bir, bir ay, yani iki hafta önce sekiz yedi yüz dokuz, yok işte dokuz bin dört yüz iken falan böyle konuşmuşuz burada. Ondan önce üç ay önce sekiz yedi yüz iken falan almışız. Şimdi buradan al diyemem. Ben alamam. Alan alabilir ama hani bak gitmez demiyorum.
Hı hı.
Daha yolu var. Ama ben değilim o kişi. <laughs> Tamam, ben bir şey hareket edince anlarım.
<laughs> Ben çoktan aldım diyorsun.
E ben aynen öyle. Ben şimdi mesela tutanlardanım. Ben tutarım. Ben ne zamana kadar tutarım? Şöyle söyleyeyim, hani şu faizlerin düşüşü bittiğine, bittiği güne kadar tutarım. Yani bir yıl sonra, bir buçuk sonra devlet dediğinde artık faiz düşüşlerinin sonuna geldik. yüzde yirmi beş mi, yüzde yirmi sekiz mi dediğinde orada endeks on beş mi olur, on altı mı olur, on iki mi olur, on sekiz mi bilemeyiz. Onu o gün göreceğiz.
Teknik olarak hesaplandığında yıl sonu endeks hedef fiyatı on dört binin üzerinde görünüyor.
Ee, olabilir. Ben endekste daha yukarılarını da görüyorum gelecekte.
Hı hı.
Ee, o yüzden o gün geldiğinde ben faiz düşüşlerini gör, bitirdiğinde devlet biz de, şeyimiz yeter dediğinde o zaman zaten çok büyük para buraya çıkmış olacak. Herkes gelecek. Herkes geldiğinde de ben artık yeter, hoş geldiniz deyip kalkmayı düşünüyorum. Yani gelen gelsin. Ayşe teyzeler falan başlıyorlar gelmeye. Alalım mı falan diyorlar. Eyvah diyorum, herkes geliyor, kaçmak lazım. Ondan sonra her bütün ekonomi kanallarında böyle çok güzel yorumlar yapılıyor falan filan. Borsa uçacak.
Evet.
Eyvah kaçmak lazım. Daha o noktada değiliz. Dolayısıyla daha yavaş yavaş ama arada bir realizasyonlar olur yani. Çok hızlı gitti yani. Yani o bir, belki bir on bin iki yüzü vurur ama on bin iki yüzü vurur, bir on bin beş yüze gelir falan filan.
Evet.
Hatta geçen bir tweet attım, onu da paylaştım. O zaman şunu atmıştım. O kadar enteresan bir şey oldu ki bak. Aynı borsa endeksi bin dört yüz bin beş yüz iken bundan yaklaşık dört yıl, üç buçuk dört yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili bir hastalıkla ilgili ve kötü bir haberle ilgili bir haber konuşuldu. Hatta vefat haberi gibi bir şey konuşuldu.
Hı hı.
O gün borsa bir anda yüzde beş düştü. Sonra tabii bunun olmadığı ortaya çıktı üç dört yıl önce. Sonra borsa bir anda on bir bine kadar gitti. Bundan da iki üç hafta önce hatırlıyorsan, yanılmıyorsam Sayın Bahçeli ile ilgili böyle bir haber etrafa tedavüle sokuldu.
Evet, vardı.
O gün borsa bir anda dokuz bin dört yüze kadar geldi ve sonra borsa tekrardan şey yaptı. dokuz bin beş yüz elli falan kaldı. O gün şu tweet'i attım ben. Kayıtlarda olduğu için aradım. Bakın o zaman böyle bir şey olmuştu. Sonra borsa, Cumhurbaşkanımızda bir şey olmadı ortaya çıktı ve borsa rally yaptı.
Hı hı.
Çok benziyor bu hareket dedim. Nitekim sahiden dokuz bin dört yüz o haberi yaptılar. Milletin elinden malı aldılar panikle. Şimdi bak on bin sekiz yüze sürdüler. Ne kadar rastlantı değil mi?
İşte beklentilerin satın alındığını ispatlayan, söylentilere göre hareket eden bir piyasa işte.
Aynı şey. Evet.
Burada oraya geliyoruz.
Hem onu gösteriyor hem de ne gösteriyor musun? O kadar borsada aslında işler o kadar Amiyane tabirle o kadar basit ki. Yani o kadar çok tarih tekerrür ediyor ki. O yüzden ne doçent, ne profesör, ne zeka küpü olmanız falan değil konu ya. Konu tecrübe. Dolayısıyla bunu yaşayan adam aynı şey yine oluyor diyor. Ya bundan sonra yine olacak. Bak beş yıl sonra yine başka bir şey olacak. Belki bugün yedi yıl sonra belki başka bir cumhurbaşkanımız olacak veya on beş yıl sonra başka bir Maliye Bakanımız olacak. Bu sefer diyecekler ki o istifa ediyor bilmem ne. Anladın mı? Hep aynı. Bir hikaye oluyor. O hikayede o zaman senin şey demen gerekiyor işte. Borsada en büyük para öyle kazanıyor ya da en büyük para öyle kaybedilmiyor. Geçmiş tecrüben çok. O zaman da şey diyeceksin. Ya ben bu hikayeyi sekiz yıl önce hatırlıyorum. Aynı numarayı yapmışlardı. Bu kadar çok tarih tekerrürüne ibaret ki. Hatta on bir bin iki yüzde şey söylemiştim. on bir bin iki yüz olduğunda hatırlıyorsun değil mi? İki kademe notumuz arttı. Bakın sakın ha koşarak mal almayın.
Evet.
Çok yüksek açarlar. Sonra bütün malı verirler. Bir daha böyle fırsat gelmez dedim.
Evet.
Aylardır o rakamı gelemedik. Yani o kadar çok tarih tekerrürüne ibaret ki.
Doğru.
Çünkü bunu da yaşamıştık zamanında.
dokuz ay geçti üstünden galiba, değil mi?
Evet. dokuz ay geçti. Milleti perişan ettiler. Aynı şeyi yaşadım çünkü aynı şeyi yıllar önce Ali Babacan zamanında Avrupa Birliği'ne geliyoruz diye coşturmuşlardı.
Hı hı.
Borsa beş yüz doları görmüş. Şimdi sen yine Avrupa Birliği konusu konuşuyor. Yani o kadar tekrar ki tekrar tekrar. Hani ya borsada böyle bir döngüyü birkaç kez yaşadın mı zaten? Bir daha artık öyle kolay kolay ya diyorsun biz bunu yaşadık. Bir daha aynı şey yapmak. Yeni, yeni giren vatandaş bilmediği için şey.
Gelmez.
Dolayısıyla o yüzden bu tip kanallarda yapılan programlar, bu tip tecrübeli insanların işte daha önce borsayı keşke Nasrullah Ayan, Allah rahmet eylesin hayatta olsa da Nasrullah Ayan gibi insanların böyle eski borsacıların böyle yirmi otuz yıldır kırk yıldır borsayı yaşamış insanların o tecrübesi var ya.
Evet. Anlatsalar.
Yani keşke o kadar değerli ki onlar bize bunları şey yapıyor.
Doğru.
Çünkü ben de hep geçmişe bakıyorum, notlara bakıyorum. O yüzden mümkünse not alsınlar. Mesela şu yaşanan olayı yazdılar. dokuz dört yüzde Bahçeli veya işte Bahçeli'ye kötü bir haber geldi dediler veya işte Mehmet Şimşek istifa dediler. dokuz dört yüzde düşürdüler. Sonra baktık ki bu olay yokmuş.
Evet.
Bizi kandırmışlar. Sonra on bin sekiz yüz oldu bir hafta sonra. Bunu not alsınlar ve çizsinler kırmızıyla. Bu gelecekte onların bütün hayatını değiştirecek.
Benzer.
Çünkü benzer paternler de oluyor, oluyor.
Evet.
Bunları not almak lazım. Benim defterim vardı. Hep defterden notlarıma bakarım. O zaman ne olmuş derim. Ya bunun gibi var ya o kadar çok hikaye var ki.
<laughs> O zaman yatırımcı psikolojisine geleyim mi biraz?
Gel.
E, çünkü piyasalar yukarıya giderken böyle bir bazen artık sürekli belli bir dönem yükseliş gerçekleştirdiği zaman bir rehavet de oluşur insanlarda.
Hı.
Ha, gidiyor ya, sürekli gidiyor, hadi alayım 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 diye bir düşünce de oluşabiliyor.
Hı hı.
Şu an bu tarz piyasalarda yatırımcı psikolojisi nasıl olmalı sence?
Vallahi her zaman söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Bakmayacaksın bir kez. Yani yatırımcı yatırır. Bak tek sorum yani yatırımcı yatırır yani. Yatırımcı bakmaz. Yani gerçekten ben buradayım bakmıyorum. Yemin ederim bakmıyorum yani. Bakmıyorum yani. Arada böyle bir Twitter falan girip bir şey paylaşacaksam bakıyorum. Ne yapacağım bakacağım yani. Hani
Ama dokuz binlerden almıştın, on bin sekiz yüz oldu diyorum. Şu an bir bak ne kadar <laughs> kârım var diye.
bakmıyorum. Bakmıyorum. Gerçekten bakmıyorum. Ya akşamleyin belki arada bakıyorum. Bakmıyorum yani. Çünkü bir de ben genellikle hep söylüyorum daha çok fon ağırlıklıyım. E fonlarda trade de yapamıyorsun. O da güzel bir şey. Senin o trade yapma kapasiteni de düşürüyor.
Hı hı.
Ya baksam ne olacak? Şimdi satsam ertesi gün te ki fiyatlan valör olacak falan. Olursa ben ne zaman bakacağım biliyor musun? Yani gerçek söylüyorum. Hani Ne zaman ki böyle herkes Ayşe teyzeler, amcalar, Mahmut amcalar hisse hisse konuşuluyor. Her yerde güzelleme yapılıyor. Böyle her yer konuşuyor. Endeks rekorlarını kırmış. Haberleri geliyor. Bugün yine rekor kırdı, bugün yine rekor kırdı. O zamanlarda bakarım ama şu an çok bakmanın şeyi yok yani.
Yatırımcı bu piyasada ne yapmasın diyecektim. Ona cevap verdin zaten.
Bakmasın abi. Bakmasın abi.
Yapmasın.
Mümkünse bakmasın. Uzun vadeli tutacağı parayla alsın. Kısa vadeli bu rakamlarla hemen koşarak alım yapmasın. Yani o güzel geliyor. on bin sekiz yüzden alayım. Bir daha on bin iki yüze veririm. Ya verebilirsin ama ya bir düzeltme gelirse ne gerek var? Ya mühim olan hep böyle.
Gelecektir mutlaka.
E yani hiçbir ağaç. Evet tabii.
Yani e, piyasanın doğası bu zaten.
Doğası. Doğru.
Gelmezse problem oluyor ya zaten.
Doğası.
Hani sonradan daha kötü çakılıyor.
Onun yerine, onun yerine mesela onun yerine biraz baksınlar Nasdaq nereden dönecek şimdi mesela. Türkiye borsası gidiyor da Nasdaq nereden dönecek?
Evet.
Biraz oraya baksınlar.
E, Avrupa'da gidiyor ama orası da var yani.
Avrupa'da gidiyor. Avrupa'da gider. Avrupa'da.
Orada ne ucuz kalmış? Belki oraya bakılabilir.
Evet oraya bakabilir. Ben Avrupacı değilim çok, o yüzden Avrupa'yı.
Amerika'da hani ne kadar düşecek? Orada biraz daha riskli.
Ha, biraz Amerika'da böyle para hazırlayıp mesela hani böyle yapsınlar böyle Amerika on yediden mi dönecek, on altıdan mı dönecek?
Evet. Evet.
Ben on altıda çünkü bir yer görüyorum, on altı dört yüz acaba oradan mı döner yoksa on yediden mi? Ona bir baksınlar. Nereden dönecek? Ne alayım orada? Hangi şirketlere bakayım? Biraz Amerika'ya baksınlar.
Yılbaşından beri S and P beş yüz tarafı zaten eksi getirilerde.
Evet.
Yani eksi dört buçuk beş gibi bir getiri sağlamış. O yüzden aslında yeni yatırım, e, ayıracak meblağlar için oradaki düşüşleri de takip etmek gerekiyor.
Evet. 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 Sevinsinler yani. Ah şimdi ne güzel dünyanın en büyük şirketine düşüyor.
Başka bir yer düşüyor. <laughs>
Başka bir yer düşüyor desin. Yani hep düşene sevineceksin. Gidene güle güle diyeceksin. Giden gitsin.
O zaman işte...
Şarkısı bak şey diyorum hatta sen giden gitsin, sen şarkılar söyle, içinden boş ver diyorum. <laughs> Ben gerçekten sadece orada şunu yapsınlar. O önemli. Gitmeyen hisse senetleri varsa ve iyi şirketse bunlar, orada panik olup da onu satmasınlar.
Hı hı. Hı.
Giden, gitmeyen iyi şirketleri varsa diyorum. Yani orada çünkü bu şey gibi, Teoman'ın söylediği gibi gitmeyen hep senin şeridin olacak. Sen eğer tek şeritte kalırsan ve o şeritte böyle sürekli şerit değiştirirsen zarar edersin. Yani en büyük hata oluyor.
Hı hı.
Adam almış bir kez tek şirket almayacaksınız. Hep söylüyorum. En az yirmi şirketiniz olması lazım. Onu hep söylüyorum. Hatta mümkünse hisse senedi almayın, fon alın diyorum. Fon aldıysan sorun yok. O fon da gidiyor, öbürü de gidiyor. Fon sepeti yaptıysan sorun yok. Hep söylediğim gibi temettü fonu, yas fonu, fonu, S A S fonu, İş Bankası fonu. Böyle hepsinden iştirakleri fonu ve aldın mı biraz da bankacılık zaten şu an çok güzelsin. Ama hepsi çünkü sepet halinde iş aşağı yukarı gidiyor. Ama eğer hisse senedi aldıysan ve yanlışlıkla tek iki veya bir veya iki hisse senedi aldıysan o çok hatalı bir davranış oluyor. Orada şöyle bir psikolojin bozuluyor. Abi endeks gitti Mert abi, yüzde yirmi gitti. Benim hissem hiç gitmedi diyor. Ya şu an yüzde seksen beş doksan düşmüş hisse senedi var zirvesinden.
Evet.
Yani endeksin aynı noktaya geldiği yerde sen yüzde doksan zarardaysan gerçekten psikolojin bozulmakta haklı.
Bu sepet olayı bazen yanlış anlaşılabiliyor Mert. Ee, benim <laughs> Yok öyle de değil ama şöyle, hani sepet yapın, birden fazla hisse senedi alın, işte portföy çeşitlendirin diyoruz ya.
Evet şey geliyor, hediye sepeti falan getiriyorlar bana yani. Hı.
Benim birkaç tane yatırımcım vardı. Yanlış hatırlamıyorsam yüzü geçik kağıdı vardı.
Hı hı.
Yani zaten BIST yüzün hepsini almışsın. Hani ilave yan tahtaları da almışsın. E bunu takip etmek de mümkün değil ama. O zaman da nereden çıkacağını, hangi kağıttan çıkacağını bilemiyorsun.
Ama o bile mantıksız ya. Bana bir şey, bak sana bir şey diyeyim mi? O bile mantıksız değil. Yani tek hisse almak mı?
yüz tane hisse mi?
Hayır, tabii ki o.
yüz tane hisse. Bir yüz tane hisse aldın mı BIST yüzü almış oluyorsun. Yani eğer yüz tane BIST yüz alırsan abi bak bir yüz tane hiçbir şey bilmesen, o piti piti yapsan, BIST yüz hisselerini internetten girsen bulsan, hatta daha değil de BIST otuzu bulsan, o piti piti otuz taneyi alsaydın şu an yüzde yirmi kârdaydın.
Doğru. Evet.
Zeki olmana gerek yok ya.
otuza okeyim ama bu kadar çok, yani yüzü geçip portföy çeşitlendirmesi
Ya yüz fazla ama yani hani onu bile alsan ama öbürü bela ama öbürü bela, öbürü kumar. Yani bir tane iki tane hisse aldım mı kumar.
daha kötü.
İşte o yüzden en çok korktuğum o. Dolayısıyla evet adet herkese göre fazla olabilir ama ben mesela yani yirmiciyim, yirmi yirmi beş tane tutarım ben. Ben uzun vade tutucuyum çünkü.
Hı hı.
Uzun vade tutuyorum. Benim hiç umurumda. Ben çünkü günlük trade yapmadığım için, trade yapmaya da karşıyım. Trade yapılarak da para kazanılmadığına inandığım için yıllardan beri tecrübemle, kendi tecrübem. Belki ben beceriksizimdir, siz beceriyorsunuzdur, o ayrı. Yani o yüzden benim umurumda değil yani. O da dursun, o da dursun. Ben neye bakarım? Ben gitmeyeni seviyorum. Mesela bir şey var çok güzel gidiyor. Benim için o gitmiş artık. Yani yüzde on ya mesela bir hissem var işte. Birkaç günde yüzde kırka yakın gitmiş. E şimdi ne yapayım onu? Ben bir daha niye alayım onu yani? Ama mesela başka bir hissem var. Yine çok seviyorum. Bilançosu iyi. Şirketin potansiyeli var. O da mesela duruyor. Abi duruyor.
Hı.
Ben acayip seviniyorum. Diyorum hadi bu ay bir param geldi. Bir on binlik daha alayım, on beşlik daha alayım, atayım köşeye.
Biraz daha alayım.
Hatta bir tanesini bugün alacaktım. Baktım o da yüzde dört artmış. Dedim çalsa yani. yüzde dört arttı da sinirlendim, alamadım. Yani ben bir şey artınca kızıp alamayanlardanım. Yani ben de olsa bile kızıyorum, alamıyorum. Düşünce de seviniyorum. Dolayısıyla sepetimizde bence biraz fazla olmasının zararı yok. Yani a, trade yapan adam için zarar var. Doğru, eğer sen çok al satçıysan. Ama ben zaten al sat yapmıyorum ki. Benim satacağım günde belki iki yıl sonra endeks bilmem ne zirveye geldiğinde olacak. E orada da yirmi beş taneyi tek tek basayım da satayım yani. O kadar da eziyete gireyim yani. O kadar para kazandıktan sonra yani. O kadar da yorulalım yani.
Ha, o kadar olsun.
Ama trader için doğru. Abi sen alıyorsundur, satıyorsundur. Ama hep söylüyorum çok hisse almadınız yani.
O zaman da sekiz on taneden fazla hisse senedin olmayacak zaten.
Ha, evet, evet, evet traders ama
O da maksimum. Genelde on tane bile almazlar.
ama yetişemezsin tradersan.
Ona da yetişemezsin aynı gün ya. Evet.
Ama tek hissenin dediğim gibi belası şu yani abi bak bir de şirket iyi. Mesela şu an en çok yakınmalar şunda. Mesela adamın şirketi iyi mesela. Yani ismini veremiyorum S P K kuralları gereği ama büyük bir şirket diyelim mesela. E, demir çelik sektöründe falan ama gitmemiş uzun zamandır. Şimdi çok da iyi şirket ve gitmesi de çok yüksek ihtimal gelecekte. Bilançoları kötü değil şirket, iyi bir şirket, yani varlıkları var. Ucuz kalmış ama ne zaman gideceğini biz de bilemeyiz. Yani daha çünkü yeteri kadar demek ki mal orada çekilmemiş. Fonlar veya neyse işte girmeyeyim, spekülatörler diyeyim. E, çekmemişler. Çekilmesi demek. Sen orada tek orada kalırsan sonra bunalıma girersin ama o sende biraz olursa ne oluyor biliyor musun?
Doğru.
Orada pair trade yapıyorsun. Yani ne oluyor? Benim en çok yaptığım o oluyor. Pair trade yaparım ben. Yani nedir? Mesela benim demir çelikte bir hissem vardır. O demir çelik hissem o kadar artmıştır ki ama öbür demir çelik hissem hiç artmamıştır ya da öbür demir çelikte takip ettiğim hisse, aa derim bu fırsat ki açmaz.
Hı hı.
O demir çelikten çıkar öbür demir çeliğe girerim.
İyi.
Ya da ne bileyim turizm hissem vardır mesela, işte turizmdeki hissem öyle bir artmıştır ki yüzde kırk artmıştır. Ya derim bu çok arttı da bu çok ucuz kaldı. Dolayısıyla arada ancak öyle şeyler yapılabilir. E, o yapmak mantıklı.
Ben onu daha artarken bir süre tamam yeter artık ben bundan çıkayım diyebilmek de önemli.
Tabii.
Yani kar almayı bilmeyen yatırımcılar da çok fazla olduğu için bilmeyen değil, yanlış bir ifade olmasın, almak istemeyen, çünkü gidiyor ve o hisse senedine kıyamıyorsun satmaya.
Tabii. Hı.
Evet, daha fazla gider mi acaba diye. Çok yüksek beklentilere girildiği zaman da sonrasında kayıp yaşatabilir ya da kârdan da kayıp yaşatabilir.
Ya işte kârdan zarar. Ben kârdan zarar ediyor muyum? Ediyorum. Mesela ben, ben de çok oluyor ama ben değil, değil, değil.
Ama hiç zarar etmemen mümkün değil ki zaten yani.
Kârdan ediyorum ve çok da hoşuma gidiyor. Mesela benim bir hissem vardı. Şey bir hisseydi böyle. Hani süper bir hisse değildi. Bebe hisselerden, riskli hisselerden kırk liraya almışım. bir liraya gibi bir milyon liraya gitti. Satmadım. Sonra beş yüze düştü. Bunalıma girdim mi? Girmedim yani. Zaten maliyetim çok düşük. Sonra bir beş yüzde yatay yapmaya başladı. Oradan mesela biraz daha küçük küçük mesela aldım mesela.
Hı hı.
Şimdi yani orada böyle şeyde illa tepeyi de bulacaksınız diye bir şey yok yani. O, ya uzun vadede bak istatistik söylüyorum sadece.
Evet.
Özellikle Amerikan borsası için Dow ve S and P yıllık ortalama hiçbir şey bilmesen, hiçbir şey bilmesen alsan, tutsan kırk yılda ortalama yüzde on dört yapmış dolar bazı. Bu inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Dolayısıyla bak yüzde on dört dolar bazı yani bugün Warren Buffett'ın başarısı yüzde on iki diye efsane olmuş adam. Aslında endeksi alsan bile oluyor. Dolayısıyla yani hiçbir şey bilmeyip de endeksi durup durgun dönemlerde alırsan, tutarsan çok iyi para kazanırsın. Dolayısıyla illa böyle çok tepeye geldiğinde satacaksın diye de bir şey yok. İhtiyacın yoksa. Mesela benim ihtiyacım yoksa da gerçekten satmıyorum. Düşüyor yine satmıyorum yani.
Çok temel düzey belki teknik, en azından grafik okumayı öğrenmeye çalışsa belki.
Temel düzey çok önemli biliyor musun? Ben çok önemli.
Evet, yani en azından temel düzey bildiğiniz zaman.
Evet, çok tekniği detayına da girmeye gerek yok.
Evet.
Bak Gary Lineker'in çok güzel bir sözü vardır futbolla ilgili.
Detaylarda boğulursunuz zaten.
Futbol çok basit bir oyun oyundur. Basit oynarsan çok kazanırsın. Çok, çok iyi oynarsın. Borsa da çok basit bir şeydir. Basit oynarsın ama öyle stokastik, indikatör, M A C D, M A C D bilmem ne çok detaya girersen, kanalın orasına burasına bakarsan, işte alırken de çok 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 detaya girdin mi, çok da haber akışına girdin mi gerçekten para kazanamıyorsun çok fazla. Ya da kazansan da patlamaları kaçırıyorsun. Yani düşünsene almışsın elli liradan hisseyi, abi elli beş oluyor veriyorsun. Güzel kazandım, grafikte dur. Ama tutan adam hiçbir şey bilmeyen bir milyona satıyor bazen.
Evet.
Dolayısıyla biraz daha uzun vadeli bakabilmek, sadece dediğim gibi çok arttığında sektör içinde trade yapabilmek, yani oradan oraya çıkabilmek çok önemli. Orada biraz bakmak. Orada neye bakacaksın? Çok benimki artmış, ucuz bir şey yakalayabiliyorum. Benim için çok önemli bak. Bana bir şey satmaya ona bakarım biliyor musun? Hani sorarsan bana ne zaman satarsın? Sattım da yerine ne koyacağım kardeşim? Çünkü ben malsız kalmayı sevmiyorum. Yani endeks düşse bile ben takmam ama endeksiz kalırsam üzülüyorum bak. Çok ilginç yani malsız bak. Yani on binden şu an endeks on bir binden beş bine düşse ben korkmam. Ama on bir bin iki yüzden satıp da endeks on beş bin görürsem aklımı kaçırıyorum. Ben de öyle bir şey var. Çünkü bir daha yerine koyamam. Vallahi koyamıyorsun. Türkiye gibi ülkelerde sattığını yere koyamazsın. Ama düşen her şey yerine koyar çıkıyor. Bak düşenin çıkacağı garanti ama çıkmışın düşüneceği garanti değil.
Evet.
E o zaman kafayı vuruyorsun.
Sonra treni kaçırdım diyorsun.
Tabii elindeki parayla enflasyon var, elimde düşse de satmışsın, elinde param var. Nereye koyacaksın? Bu gayrimenkulde de böyle. Hep aynı şeyi konuşuyoruz yani.
Doğru. Şimdilik en azından yine faiz alternatifimiz hala var ama faizler düştüğü zaman asıl bu sorun, e, meydana gelecek.
Ne var? E tabii. Tabii.
E, bunları muhtemelen birkaç ay sonra daha fazla konuşuyor olabiliriz.
Tabii. Tabii. üç ay sonra sen satmışsın, on bir bin iki yüze satmışsın, olmuş endeks on üç bin.
Evet.
Elinde de param var, ne yapacaksın? Dolara koysan gitmiyor. İşte öbür taraf şey. Ya o yüzden biraz sıkıntı yani.
Uzun vadeli paradan bahsediyorum ama. Yani özellikle bireysel emeklideki paralar falan filan şu an hisse senedi fonlarında hep söylüyorum kalsın yani. Hisse senedi fonları güzel. Güzel getiriyor. Getiri varken bu yıl hatta programda şöyle <laughs> söylemiştim geçen sene iki bin yirmi dört her zaman söylediğim şeyi tekrar söylüyorum onu da yine iki bin yirmi beş için yani iki bin yirmi dört para kazanma yılı değil, iki bin yirmi beş için altlık yapma. Yani parayı kazan altyapıda hazırlama.
Hmm. Altyapını hazırlayacaksın.
Yani toplatacaksın iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte bunun meyvesini yiyeceksin. Yıl sonuna doğru meyveleri yiyeceğiz inşallah.
Şimdi dinliyorum bazen beklentiler için şöyle şeyler de söylüyorlar. iki bin yirmi beşte evet yavaş yavaş piyasalar hareketlenecek ve olumlu bekliyoruz. Fakat iki bin yirmi altı çok daha iyi olacak gibi beklentiler de var.
E o tabii doğru, faiz düşünce olacaktır yani. O zaman olma ihtimali yüksek. İşte iki bin yirmi altıda çok güzel olacağı zaman da biz satacağız. Yani herkes güzel diye alım yapmaya başlayacak. Biz de satacağız yani. O zaman da çıkacağız, başka yere bakacağız.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Hem yurt içi hem yurt dışı konuştuk. Hem de o zaman şimdi, e, alacağız yirmi altıda satacağız da demişken şu anki konjonktürde yeni girecek olan yatırımcılar için bir portföy çeşitlendirmesi bize söyler misin?
Hı hı. Hı.
Yatırım tavsiyesi değildir, söyleyelim buradan. Sadece Mert Başaran'ın fikrini alalım. Şu an portföy çeşitlendirmesi yapsan, bir portföy oluştursan ne kadar ne alırsın?
Hmm. Zor soru ya. Şu an çünkü <laughs> gittiği için biraz ben giderken hiç sevmiyorum.
Piyasa giderken işte şu an insanlar zorlanacak ya zaten. O yüzden soruyorum özellikle.
Evet. Ha ben mesela ben mesela şu an hiç tuşa basıp mesela yani hisse senedi almam.
Herkes bunu soruyor şimdi.
Gidebilir. Gitmesini beklerim. Gittiği yerde sakinledik, solukladığı yerde alırım. Biraz durması. Şu an biraz daha Nasdaq'a bakarım. Nasdaq'ın durduğu yere, döneceği yere bakıp biraz Nasdaq'tan Amerikan mesela biraz daha Amerika'ya vaktimi ayırırım bu aralar. Türkiye'dekileri aldık tutuyoruz şu anda deriz. Nasdaq nereden dönecek? Nasıl şey yapacak? Oraya bakarız. Oradaki tepkiye oynamaya bakarım. Ondan sonra Türkiye'de de durmayı ve biraz düşüşü dengelemeyi görmeye çalışırım.
Ama hiç Türkiye tarafında yani borsada bir yatırımımız yoksa e, hiç almayalım da e, olmaz sanki yani şu an.
Almayalım demem ama mesela ben şimdi ya almayalım demem ama ben biraz değil mi anlattım yani ben on bin sekiz yüz yirmiden de şimdi nasıl diyeyim adamı al. Bir dursun. on bin dokuz yüzde durdu. on bir bine bir durduğu yeri görelim. Bir yataya geldiğini göreyim.
Tamam. Yakın düzeltmeyi bir görelim diyorsun.
E bir düzeltmeyi beklerim ben. E ben öyleyim ama yani. Ben koşan almayı sevmiyorum.
Hı hı.
Yapı olarak altında da bunu söylüyorum. Yani gider gitsin abi yani. Bana ne yani. Git, ben almışım tutuyorum yani. Ben hemen tuzum kuru şu an gibi gözüktüğü için rahatım yani aldığım için. Benim işim o diplerdeyken alıp giderken beklemeyi seviyorum. Ben şimdi giderken al demek zor. Para piyasası fonlarını, P P fonlarına. Biraz daha dururum orada.
Hı hı.
Orada durup şeyi beklerim. Borsadaki bir düzeltmeyi veya veya bak o da başı mantıksız değil. Endeksin içinde bak onu yapmam demiyorum. Onu yapıyorum. Şimdi pardon orada yanlış söylemeyeyim, yalan söylemeyeyim. Endeksin içinde benim kestiğim, sevdiğim, uzun zamandan beri flört ettiğim ama bir türlü elimin gitmediği ama artık bu da ucuz kaldı dediğim hisseler varsa onları alırım. Yani var öyle hisse mesela şimdi. İşte sektörü itibariyle diğer sektördekilerin hepsi yüzde yirmi yapmış. O daha duruyor. İşlem hacmi daralmış. Grafik böyle çizgi haline gelmiş. Hani hayat kalp krizi geçirince insan durur ya, kalbi Allah vermesin.
Evet.
Böyle duruyor. Duruyor böyle. Bu bir yerde patlayacak.
O zaman sektör ayrımı yaparak özellikle şu an yılbaşından itibaren ya da son işte bu yükselişten beri son bir, bir buçuk aydır hızlı gitmemiş.
Evet, sektör ayrımı yaparak underperform dediğimiz, Underperform dediğimiz performansın altında getiren mesela işte turizm sektörü.
Evet.
Yani yaz sezonu geliyor. E yani yaz sezonu geleceği için turizmlerde yazın, yazın sonuna kadar bir hareket olur genelde. Yani turizm sektöründe olup ucuz kalmış, diplerde olan, inleyen, yok mu bana bir el atacak diyen <laughs> hisselerden küçük küçük toplamak da mantık olabilir. Çimento sektöründe yine aynı öyle olanlar var. Görüyorum mesela biri çok artmış, biri çok az artmış mesela.
Evet.
Şimdi onlar öyle durmayacak. Şeyi çok seviyorum, her zaman söylüyorum ben. Yatırım tavsiyesi değil ve çok riskli bir yatırımdır. Bilmeyen adama kesinlikle tavsiye etmem ama küçük param olup da küçük param var, böyle kahve parası, çay parasını atacağım köşeye deyip de büyük parası olan kağıtlara, küçük hisseler, bebe hisselerden özellikle bedelsiz beklentisi olan, ondan sonra bilançosu da kötü olmayan bunlar içinde, lotu da az olan, ben az olan malı çok severim. Lotu az olan çok değerlidir benim için. Zaten rakam olarak da görüyorsunuz en pahalı hisse lotu en az olan hisse oluyor genelde.
Evet.
Dolayısıyla ama bunlar büyük parayla alınmaz. Bunlar spekülatiftir genelde. Ama severim. Geçen bir arkadaş beni iftara götürdü. Dedim fix menü kabul etmiyorum. Alakart.
Her akşam iftardasın, görüyoruz paylaşımlarını.
Vallahi aynen götürüyorlar sağ olsun. Ondan sonra fix menü ama kabul etmiyorum. Alakarttı. Bu akşam da yine Kıvançlarla falan gidiyoruz. Kıvanç Mıvanç. Bir de başka bir borsacı arkadaşımız.
Kıvanç'a da selam söyleyelim orada.
üç dört tane borsacı, çocukluktan beri biz borsa oynayan üç arkadaş, dört arkadaş, borsayla ilgilenen arkadaş beraberiz bu akşam. Hep söylüyorum, grafik böyle yukarı çıkmış, düşmüş, dibe gelmiş, yatayda. yüzde elli düşmüş, dipte. yüzde altmış düşmüş, dipte daha harekete başlamamışlar var. Onlardan on bin sekiz yüz endekste de olsa küçük küçük yavaş yavaş küçük küçük paralarla atılabilir. Onları çok seviyorum ben.
Evet, bu tarz şey yayın yaptığımız zaman da şey geliyor yorumlar. Ya evet, hep sektörleri konuşuyoruz, bu tarz hisseleri de konuşuyoruz ama hangi hisseler bunlar? Biri de bunu çıkıp söylesin diye bunları ne yapıyoruz? Çalıştığımız kurumlarımızdaki yatırım danışmanlarımıza soruyoruz.
Evet, bunlar yasal değil.
E, yatırım danışmanları böyle bebe hisseleri de söylemez bu arada. Yani onlar da bunu söylemezler ama en azından büyük şirketlerden şu an biraz daha geride kalmış bilançoları, karneleri, karlılıkları iyi şirketleri size önerebilirler diyelim.
Söylemezler. Evet.
E,
Biz şeyi söyleyemiyoruz. S P K kurallara göre söylemek suç. Bir de bunlar çok lotu az sığ hisseler olduğu için bunları söyledik mi spekülasyona girer, cezası olur.
evet.
O yüzden de söyleyeyim. Bunu siz kendiniz bakacaksınız. Ya çok zor bir şey değil. Bakın sermayesi çok düşük. Ondan sonra e, karlılığı kötü olmayan, internete girin yazın, bedelsiz beklentili hisse senetleri deyin, lotu az hisse senetleri deyin, bilançosu iyi hisse senetleri. Bunlardan bir şey yapın. Biz balık tutmayı öğretelim istiyoruz. Yani balık vermek kolay ama riskli. Bugün veririz, yarın öbür gün bunlar sığ hisse olduğu için oradaki bir de şöyle bir risk de var, onu da söyleyeyim. Şimdi bunu söylemek kolay da söyledik diyelim. Hadi söyledik. Yasal değil hadi devlet izin verdi bir günlük sen söyle dedi. Abi ben söylediğim anda bak basit mantıkla bizi seyreden on yedi bin yirmi bin insan hepsi gitse beşer lot alsa bu tip hisselerde zaten şirket üç ay tavan yapar ondan sonra kıyamet kopar.
Ama zaten speküla- spekülasyonlar böyle yapılmıyor mu?
Evet.
Twitter'da, Telegram'da zaten evet çokça yapılıyor.
Evet suç ama ama suç. Ondan sonra ne olur? Ondan sonra ne olur? Senin canın yanar. Ee, sonra gider adam onu sırf ben söyledim diye inadına çakar. Sonra dersiniz ki Mert abi bak söyleyinse yüzde yirmi yaptı. Yapar tabii. Çünkü herkes aynı yere giderse. Dolayısıyla bunu sizin bulmanız lazım.
Siz sadece bunun yöntemini öğreniyorsunuz. Siz bunun yöntemini öğrenin arkadaşlar ya. Basit, çok zor değil ya. Yıllar önce bakın aynı şey istatistik. Bunu bir kez öğrenirseniz tek siz yaparsanız sorun yok ama herkes yaparsa o zaman o zaten gideceği varsa gitmez. Çünkü lot sayıyorlar şirketteki, bu tip şirketlerdeki adamlar.
Evet.
Bütün herkes diyecek ki ama ha, sığ tahtada herkes almış gönder.
Sığ tahtalar, sığ hisse senetleri olduğu için.
Dolayısıyla ama belli şirketler bunları uzun vadeye tutarsanız.
O zaman şöyle, hani en azından yol gösterelim dedik ya.
Evet.
Son olarak da şunu sorayım sana. Yeni yatırım yapacaklar veya borsada yatırım yaparken duygularını yönetemeyenler de olabilir. Bunun için bir kitap önerin vesaire olur mu izleyicilerin?
E, şeyi severim. Bir Borsa Spekülatörün Anıları diye bir kitap vardır. Çok severim.
Ben de onu söyleyecektim biliyor musun? Vallahi.
Çok severim. Adrian Lefebvre midir nedir?
<laughs> Evet.
Benim hayatımın kitabı ve her yerine not almışımdır.
<clears throat> Kesinlikle.
Notlardan şeydir. Bir e, çok aşırı kısa değil şöyle falan diye.
Ve şeydir, kısa da bir kitaptır bu arada. Yani herkesin herkesin okuyabileceği bir kitap. Bir Wall Street tüccarının, çok iyi borsadan bir para kazanmış tüccarın anılarını, sayısız başarısızlıklarını ve bunlardan çıkardığı dersleri anlatır.
Mesela orada hemen etkileyen şey nedir biliyor musun? Bak onu söyleyeyim. Orada kitapta o not hala aklımdadır. Diyor ki bir hisseyle ilgili diyor. Çok kötü bir haber geliyor diyor. Hisse ama zaten yüzde otuz yüzde kırk düşmüş diyor. O haberden sonra bir yüzde on daha düşüyor diyor ama dipte tabanda diyor deli gibi işlem oluyor diyor. Veriyorlar veriyorlar. Ben de panik oluyorum. O kadar veriyor ki on bin not veriyorlar, on bin not veriyor, on bin not veriyor. Ben de veriyorum diyor adam kitapta. Aslında vermemem lazım. Çünkü ben verdikçe ve insanlar verdikçe aslında orada alıcı geliyor demektir diyor.
Hı hı.
Normalde alıcı gelmemek lazım. Sonra da tekrardan hisse yukarı doğru gidiyor. Yani en kötü haber geliyor. Dipteki mesela ona çok güzel ders vermiştir. Onun gibi çok güzel dersler var o kitapta, mutlaka okuyun.
Gerçek yaşanmışlıkları ve başarısızlıklardan çıkarılan dersleri anlattığı için, gerçek hayattan olduğu için özellikle tavsiye edebiliriz buradan deyip programı kapatıyorum o zaman.
Evet.
Tekrar bekliyoruz Mert seni.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın efendim. Dünyada kalın. Hoşça kalın.